Anne bir, bir, iki, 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 iki kusum.
Daha tabii.
Anne doktor demin aradı. Dedi ki Ayşe teyze suyu içti mi?
İçti de.
İçti mi diyeydin.
E, iki kere içtim ben. Yeter.
Ne zaman içti?
İçti değil.
İçti deyince içmezken ben neden içti diyecekmişim?
Ondan sevap, sevap olmaz. Bunu içersen sevap olmaz, günah olur.
Nasıl? Niye günah olacakmış?
Benim karnım almazken ben bu suyu nasıl karnıma koyuyorum?
Anneciğim şimdi sen o suyu içmeyince senin böbreklerin çalışmaz.
Şu kadar. Çalışmasın da ölüvereyim.
Hii.
İçmesin. Ben bunu nasıl içeyim şimdi buz gibi soğuk suyu şimdi? Geceleyin belki benim açmadım aç karnına.
Anne yemek yedin.
Neyse.
Doktor demiş ki şimdi senin izliyorlar seni hastaneden. Sana bir çip takmışlar.
Ha.
Senin su iç, içmediğini biliyorlar.
Ha.
Bana telefon açtı. Ayşe teyze bugün bir bardak içmiş. Niye iki bardak içmedi? Biz ona iki bardak içsin dedik diye böyle biraz kızgın bir şekilde söyledi.
Hey.
Ben de dedim ki tamam dedim.
Şimdi nasıl içeyim şimdi buz gibi?
Biraz limon koy içine dedi. Koydum. Tamam mı?
Ha.
Bir içsin ondan sonra tekrar bir idrar tahliline bakalım dedi.
Ha.
Yani sen bilirsin anne, ben diyecek bir şeyim yok. İster iç ister içme. Adam kibarca söyledi yani.
Ben içemem gayrı. İş, iş de iyi. Bundan sevap olmaz. Ben şu kuru suyu nasıl içeyim?
İki, iki, iki yudum daha iç.
Nasıl içeyim kuru suyu?
Hadi anne.
Kuru suyu nasıl içeyim?
Hadi anneciğim. Bravo. Bir tane daha iç.
Yeter.
Doktor görüyor. <gasps> Doktorun yüzü ışıdı anne.
İçtim ben.
İçtin mi?
İki, iki tane içtim.
Bir, bir tane daha çek, doktora selam söyle de kapatalım telefonu.
Kuru su karnımda perişan oldum. Aç karnın aç. Su soğuk. İlaçlı su.
Böyle mi diyorsun sen doktora?
Aç karnına ben nasıl içeyim gayrı bir daha? İçtim.
Tamam.
Yeter. Üç bardak içtim.
Doktora diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
O oğluna, doktor oğluna.
Oğlum ilaçlarını dediğimi içtim. Kendim de aklım başıma geldi. İyi oluverdim gayrı. Husa çekmen deyin. Hadi hadi.
Tamam, iyi. Başka da diyeceğim bir şey var mı? Yusufcan oğlum, doktor Yusufcan.
Ha.
Söyle.
Ne diyeyim?
Yusufcan adı, Yusufcan.
Yusufcan, yavrum, ilaçları içtim, suyu da içtim. Şimdi aklım başıma geldi. İyi yatacağım gayrı. Hepinizin de gözlerinden öperim.
Tamam, haydi iyi gecelerde.
Hadi, hadi yatalım.